Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ee, malum Ö S S, yani daha doğrusu Y K S tercih süreci başladı. Ben de sizlere bizim fakültemizi gezdireceğim. Bir fakülte turu yapacağız. Şimdi ilk olarak şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi turnikelerden geçerek giriyoruz. Bir burada bir kapımız var. Burası öğrenci kapısı. Burası da akademi bölümü, dekanlık binası. Burada bizim fakültemizde öğrenci ve öğretim görevlilerinin binaları ayrı. Şimdi size öğrenci tarafını gezdireceğim. Şimdi merdivenlerden çıktıktan sonra tekrar bir kat aşağı indiğiniz zaman böyle bir alana geliyoruz. Burada böyle armut koltuklarımız var. Böyle masa tenisi masalarımız var. Yine armut koltuklar. Burada sürekli birileri tenis oynuyor. <laughs> Masa tenisi. Sonra şu kısımda bizim kendi bölüme ait bir kırtasiyemiz var. Burası da yemekhanemiz. Yine kendi fakültemize ait yemekhanemiz var. Onu da şöyle biraz yakından göstereyim hatta. Şu an yemek saati olmadığı için kapalı ama gayet büyük bir yemekhanemiz var. Şuradan da kapıyı dışarıya, bahçeye açılan bir kapımız var. Buradaki merdivenleri de kullanarak yukarı çıkabiliyorsunuz. Birazcık labirent gibi. Şuradan da çıkabiliriz. Tekrar dönelim. Size diğer yerlere göstereyim. Bu arada böyle güzel fotoğraf çekilmelik bir duvarımız var. Yine bahçeye açılan başka bir kapımız. Sonra buradan geldiğimizde burada bir amfimiz var. Burada başka bir amfimiz var. Sınıflarımız yani amfi şeklinde. Sonra şurayı göstereyim. Burada bir çalışma salonumuz var. Şöyle şu şekilde. İçeride de daha biraz daha giriş kısmı var. Sonra buradan devam ettiğimizde de kantinimiz var. Şurada yine masalarımız var. Şurada kantine girelim. Şimdi çekeyim şöyle. Kantinden çıkınca burada da tekrar yine yukarıya ve aşağıya inen merdivenler var. Dediğim gibi labirent gibi her yerden birbirine geçiş var. <laughs> Devam edelim. Şöyle amfilerden bir tanesini göstereyim. Şimdi bu giriş kapısından yukarı doğru çıkalım. Bir de oraya bakalım. Burada da yine armut koltuklarımız var.
Burada bir amfimiz. Burada bir amfimiz. Burada yine çalışma alanları var. Yine bir fotoğraf duvarımız. <laughs> Şurada bir robotik eczanemiz var. Görünüyor mu bilmiyorum, göre-, gösterebilirsem. Böyle de bir bilgisayar odamız var. Sonra birazcık karanlık tabii şu an öğrenciler de olmadığı için ha, açalım şöyle. Şimdi bizim bölüm pratik ağırlıklı olduğu için arkadaşlar öğrenci laboratuvarı çok fazla. Şu an yine karanlık tam görünmüyor. Şöyle ışığı açalım. Şöyle şuralarda laboratuvarlar ve öğrencilerin laboratuvar malzemelerini koymaları için dolaplarımız var. Burası farmakognozi dolabımız. Her bir bitkinin latincesi ve örneklerinin yer aldığı hoş bir detay. Sonra bu üst katlarda yine devam ediyor arkadaşlar. Her katta farklı derslere ait laboratuvarlar var ve yine öğrencileri eşyalarını koymaları için dolaplar mevcut. Bir de şurada bir tane daha çalışma odamız var. Onu da göstereyim. Yani ders çalışabileceğiniz yeterli, e, büyüklükte alan mevcut aslında. Bir okuma salonumuz var. Eğer açıksa onu da göstereyim. Böyle bir okuma salonumuz var. Genelde vize final haftaları burada çok kullanıyor öğrenciler. Bu diğer katlarda birer amfi daha var arkadaşlar. Burada beşinci amfimiz ve şurada yukarıda bir amfimiz daha var ama yeter artık çıkmak istemiyorum. <laughs> Ya da çıkayım hadi sizin için. Şöyle bir amfimiz de burada. Burası son katımız. Şuradan size bahçeyi göstereyim. Burası nereye bakıyor? Hmm, birazdan bahçeye ineceğiz zaten. Orayı da gösteririm. Ayrıca buralarda da böyle ufak dersliklerimiz de var. Bazı seçmeli derslerde kullanılıyor genel olarak. Evet, burası da. El sallayın.
Evet, gördüğünüz gibi burada da bir voleybol ve basketbol aynı anda olan çok amaçlı bir sahamız var. Burada da çocuklar yıl boyu sürekli voleybol oynadılar çığlık çığlığa. Şimdi biz birazcık limonata keyif yapacağız. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, fakülte turumuz bu kadardı. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız şimdi bu hafta tanıtım günlerindeyiz. Ee, asistan arkadaşlarım size daha detaylı anlatacaklardır. Tercih yapmadan önce bu videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, bunlar da yılgın, yılgın köleler. <laughs>
Çok iyi çekiyorsun ya. Şimdi bilseydik.
Bahçemizi bir de gölgede görün istedim arkadaşlar. <laughs>